Herkese merhaba, kanalımıza hoş geldiniz. Bugün sizlerle beraber ton balıklı salata yapacağız. Ton balıklarımızı aldık. Balıkçımızda kestirdik, kılçıklarını ayıkladık. Şimdi de derilerini yüzeceğiz. Daha sonra fırınlayacağız. Bu şekilde derilerinden ayırıyoruz balıklarımızı. Derisini yüzmüş olduğumuz ton balıklarımızı yıkadık, borcamımıza aldık. Şimdi üzerine zeytinyağımızı gezdiriyoruz. Ve fırınlıyoruz. Balığımız biraz pişti. Şimdi deniz tuzuyla tuzluyoruz. Balıklarımızı çeviriyoruz. Bu tarafını da tuzlayıp fırınımıza veriyoruz. Ton balıklarımız fırında 50 dakika kadar pişti. Şimdi ton balıklarımızı didiyoruz. İçerisinde kalan kılçıklarımızı da ayırt ediyoruz. Evet, ton balıklarımızı içerisinde hiçbir şey kalmayacak şekilde dittik. Marullarımızı ince ince doğradık. İçerisine taze soğanımızı, domateslerimizi ve konserve mısırımızı ilave ediyoruz. Daha sonra hazırlamış olduğumuz ton balıklarımızı da ilave ediyoruz. Önce limonumuzu, zeytinyağımızı, daha sonra deniz tuzumuzu ilave ediyoruz. Salatamızı güzel bir şekilde karıştırıyoruz.
Hem sağlıklı hem de doyurucu lezzetimiz hazır. Herkese afiyet olsun. Kanalımıza abone olup videolarımızı beğenmeyi unutmayın. Hoşça kalın.